Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir tasarım örgü modeliyle karşınızdayım. Bebek battaniyesi olarak düşündüm. Sizler dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. Zincir sayısını merak eden arkadaşlarım olursa eğer, arkadaşlar hangi alanda kullanmak isterseniz bir örneğimiz 3 zincirden oluşmakta. Başta ve sonda her zamanki gibi birer ikişer tane fazla zincir çekerseniz herhangi bir sorun oluşmaz arkadaşlar. Zincirimizi çektik. Ben şu an örnek çalıştığım için zincir sayımı saymadım. İlk sıramızı trabzan, ikili trabzan olarak çalışıyorum. Bu bizim alt tabanımız olacak arkadaşlar. Bebek battaniyesi çalışırsanız benim gibi bebek battaniyesi yaparken kenarlarda bakın şu şekilde alt sırada trabzan çalıştıysak örneğimiz bittiğinde de bir sıra üst kısmına, yani bitişinde de bir sıra trabzan çalışırsınız. Kenarlarda da arkadaşlar birer ikişer trabzan çalıştığımız için dört kenarı battaniyemizin trabzan olarak tamamlarsınız. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizler sık iğne de çalışabilirsiniz ya da zincirin üzerine de başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir bütünlük sağlaması adına alt sırada trabzan, bitişte de trabzan, kenarlarda da zaten birer ikişer trabzan olduğu için dört kenarı trabzan olacak arkadaşlar. Ortası örneğimiz olacak. Evet. İlk sıramızı bu şekilde trabzan çalıştım. Hemen 3 tane zincir çektim ve tığımın üzerini sardım. Hemen birinci trabzan, ikinci ve üçüncü trabzan arkadaşlar. Üçüncü trabzanın tepe noktasına ikili fıstık çalıştım. Bir, iki kere de topladım. Tekrar tığın üzerini sardım. Burada geriye doğru bu sefer 1, 2, 3. trabzanın tepe noktasına tekrar ikili trabzan çalıştım. Bu şekilde çapraz fıstıklarımız oluştu. Şimdi tekrar tığın üzerini sarıyorum. Bakın şuradan itibaren sayıyoruz. En son battığımız, pardon ilk battığımız noktadan 1, 2, 3 tane Pardon. 1, 2 tane atlıyorum. Üçüncü. Üçüncü trabzanın tepe noktasına ikili fıstık, iki kere de topluyorum. Tığın üzerini sardım. Bakın burada geriye doğru tekrar buradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3. Hemen üçüncü trabzanımızın geriye doğru gittik ve tekrar ikili fıstık çalıştık. Arkadaşlar bu fıstık sayısını benim ipim kalın olduğu için ben bu şekilde ikili fıstık çalıştım. Sizler ipin inceliğine, kalınlığına göre ikili, ikili, üçlü, dörtlü, beşli dilediğiniz ne kadar kabartılı istiyorsanız, ipiniz ince ise daha fazla fıstık sayısını fazlalaştırabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3. Trabzanın tepe noktasına ikili fıstık çalıştım ve iki kere de topladım. Tekrar tığın üzerini sarıyorum. 1, 2, 3 geriye doğru saydım. Geriye doğru 3. trabzanın tepe noktasına tekrar ikili fıstık çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar 1, 2, 3. trabzanın tepe noktasına ikili fıstık çalıştım. Tığın üzerini sardım. 1, 2, 3. geriye doğru saydım. 3. trabzanın tepe noktasına da ikili fıstık çalıştım ve iki kere de topladım. Bu şekilde çarpılar oluşturuyoruz. 1, 2 tane atladım. 3. 3. trabzanın tepe noktasına ikili fıstık çalıştım. Tığın üzerini sardım. 1, 2, 3. geriye doğru. Geriye doğru saydım ve 3. trabzanın tepe noktasına da ikili fıstık çalıştım ve çapraz fıstıklarımı bu şekilde çalışıyorum. Bakın 1, 2, 3. 3. trabzanımızın tepe noktasına ikili fıstık çalıştık. Tığın üzerini sardım. 1, 2, 3. geriye doğru 3. trabzanın da tepe noktasına ikili fıstığımı çalıştım ve burada en son kenar ilmeğime de başta bakın bu şekilde başta kenar trabzanı için bir tane çalıştık. Burada da kenar zincirimiz var. Başta ne yaptıysak sonda da aynı işlemi yapıyoruz. Hemen şimdi tekrar 3 tane zincirimi çektim. Bakın burada 1, 2, 3. oluyor. Biz bu fıstıklarımızı topladığımız tepeleri değil, bu zincir boşluklarına, şu arada boşluklar, hatta zincir boşluğu değil ama bu örneğin arasındaki boşluğa ikili fıstık topladık, kapattık. Tekrar Bu kez diğer fıstığımızın da boşluğuna şu şekilde tekrar ikili fıstık çalıştım. İkinci sıramı şu şekilde tamamladım. Tığın üzerini sarıyorum. Bu örneklerimizin arasındaki boşluklara yapıyoruz artık. Bu sıradan itibaren hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Tığın üzerini sardım. Hemen örneğimizin diğer yanındaki boşluğa ikili fıstık çalıştım ve bu şekilde tamamladım. Tekrar aynı şekilde örnek aralarındaki boşluklara çalışıyoruz. İlk sırada 3 tane ileri, 3 tane geriye doğru trabzanın tepe noktalarına batarak fıstık çalışmıştık. Artık bu sıradan itibaren örneğimiz hep bu ara boşluklarına yapacağız arkadaşlar. Sizler dilerseniz eğer kasma yaparsa bu aralara birer tane zincir de çekebilirsiniz. Bakın hemen örneğimizin şu şekilde ikili fıstığını çalıştım. Bu kez geriye doğru. Geriye doğru da ikili fıstık çalıştım ve iki kere de topladım. Tığın üzerini sardım. Hemen ikili fıstık, iki kere de topladım. Geriye doğru hemen örneğin arasındaki boşluğa da ikili fıstık çalıştım ve örneğimi tamamladım. Bakın burada bir tane kenar zincirimiz var. Kenar zincirimizin üzerine de boşluğuna daha doğrusu ikili fıstık, geriye doğru gittim. Tekrar ikili fıstığımı da çalıştım. Buradaki zincir boşluğuna 3 kere de çekip topladım. Bir trabzan çalıştım ve sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli, güzel ve bebek battaniyesi modeli arkadaşlar. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bakın. Bu örneklerin aralarında oluşan boşluklara buraya değil hemen diğer boşluğa ikili fıstık topladık, kapattık. Bu kez geriye doğru. Tekrar ikili fıstık çalıştık. İki kere de topladık, kapattık. Şimdi tekrar ikili fıstık, bir, iki kere de topladım. Diğer boşluğa çapraz bir şekilde geçtim ve tekrar ikili fıstığımı iki kere de topladım.
Tığın üzerini sarıyorum. Bakın. Buraya değil diğerine. Diğer boşluğa ikili fıstık, iki kere de topladık. Bu kez bakın bu gerideki boşluğa geçtim. Yani fıstıklarımızı açıkçası çaprazlıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Çok kolay ve çok gösterişli, inanılmaz çabuk ilerleyen şahane bir tasarım bebek battaniyesi arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum. Yeni başlayan arkadaşlarım da kesinlikle yapabilir. Gerçekten çok güzel, sevimli bir bebek battaniyesi oldu arkadaşlar. Bakın bu en sondaki kenar zincirime de ikili fıstığımı çalıştım. Geriye döndüm. Hemen örneğin diğer köşesindeki boşluğa da ikili fıstığı çalıştım ve örneğimi tamamladım. Buradaki 3 zincir olan kenar boşluğuma da bir tane kenar trabzanımı çalıştım. Bakın şu şekilde, gerçekten bakın bu şekilde de görüntü itibariyle gerçekten çok güzel ve iki tarafı da aynı arkadaşlar. Bebek battaniyemizin iki tarafı da kullanılabilir. Tekrar 3 zincir. Farkındaysanız hep aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir detayı olmadan çok çabuk ilerleyen güzel bir bebek battaniyesi örneği. Bakın hemen ara boşluğa ikili fıstık. Tekrar bu kez geriye döndüm. Diğer yanındaki boşluğa da ikili fıstık. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Çünkü kaç sıra yaparsam yapayım bundan farklı bir işlem olmayacak. Sizler de gördünüz. Hiçbir detayı yok. Fıstıkları çapraz halinde tamamlıyoruz. Evet. Bakın bu şekilde, hatta şu bir zinciri sökelim. Yanlışlık olmasın. Bakın bu şekilde şahane bir bebek battaniyesi örgü modeli. Umarım seversiniz. Sizler de yaparsınız arkadaşlarım. Bakın burada tamamlanmış hali de şu şekilde. Biraz evvel bahsettiğim gibi eğer bebek battaniyesi yaparsanız arkadaşlarım, dilerseniz hani ben burada bir trabzan yani bir kenar zinciri çalıştım. Siz iki tane çalışırsanız Alt ve üst kısmı tamamlayıcı olabilir. Eğer hoşunuza gitmezse bebek battaniyesi bittikten sonra bu yanlara da bir sıra trabzan çalışabilirsiniz. Sizler de gördünüz. İki tarafı aynı güzellikte çift taraflı kullanılabilir. Şahane bir bebek battaniyesi. Bakın bu şekilde de balık sırtı görünümünde güzel kabartılar oluşan şahane bir tasarım örgü modeli bebek battaniyesi. Dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar bu örneği. Ben çok beğendim, inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle birlikte güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Allah sağlık sıhhat verdiği sürece sizlerle birlikte olmak istiyorum. Rabbim nasip etsin. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın.